Gözlerin, gözlerin sanki pınar, aşkı yudumladım. Sen kayıp cennetimsin, yıllarca aradım. Karanlık gecelerde yol fenerim gibisin. Özlemim derin kuyu, sen de onun gibisin. Gözlerin umman gibi, derininde yüzdüğüm, hayalimde bedenin usanmadan süzdüğüm. Hasretim alev oldu, dertlerimi deşiyor. Bir ince sızı gibi içime yerleşiyor. Gözlerin aşk tılsımı parlayan, ışıldayan, ben bir yıldızım artık durmadan, durmadan sana kayan. Sana duyduğum özlem arkadaş oldu bana. Hiç benden ayrılmıyor. Ne olur, ne olur anlasana. Kovmaya kalksam bile çabalarım nafile. Nasıl hala görmezsin bunları bile bile. Gözlerin, ah o gözlerin parladı, ışık oldu. Anlamlı bakışınla yüreğime aşk doldu, aşk. Gözlerin aynasıdır ruhumun, bedenimin, bir bakışın can alır sana aşık tenimin. Kovdum, kovdum aydınlıkları, gözlerin yeter bana. Güp güp atan kalbime armağan verdim sana. Gözlerin, ah o gözlerin, içimde özlemlerin, beni sensiz bırakma. Kalbimde senin yerin. Ne olur, ne olur duy sesimi, kapatma gözlerini. Ey ruhumun aynası, bırakmam, bırakmam ellerini, bırakmam ellerini.